Sohbetimizin konusunu yapalım hocam.
Eyvallah.
Hangi hüzün? Bu başlık altında hangi hüzün?
Hangi, hangi hüzün?
Hocam e, İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki işte gel ikinci gelişinde o yanan gemiler sizin değilmiş dediğinde de bu sefer kalbimi yokladım, sürur var mı? Kalbimde bir sürur var mı? E, yok anladım, yok elhamdülillah dedim. Yani dünyaya karşı kayıtsızlar hocam, kayıtsızlar. Dünyaya karşı her olayda, her şartta, her durumda iklimleri, hava durumları aynı yani. Değişmiyor. Müthiş bir şey ya.
Yani e, biraz önceki <clears throat> sahiplenmek dedik ya hocam. Hani bardaktır, kulübedir, köşktür veya herhangi bu sevdiğimiz insanlar olabilir. E, sizin mallarınız ve çocuklarınız sizin için birer imtihan sebebidir ayetine binaen. Bu kişinin kendi yavrusu, annesi, babası, kardeşleri, bunu genişletirsek dünyada en çok sevdiği kişi, hocası, efendime söyleyeyim talebeleri, daha da genişletebiliriz. E, detaya girmeye gerek yok. Bunlar olabilir. Yine aynı şekilde bunlara da sahip çıkmak, onları korumak, kollamak, gözetmek, onların kıymetini bilmek, onların e, hak ettiği değeri onlara verebilmek, mevzu bu esasında. Ama onları eğer ki sahip çıkmaktan ziyade sahiplenirsen, bu benim dersen, bir gün senin olanı, senin olduğunu zannettiğine eğer ki Allahü Teala Malikül Mülk eğer elinden alırsa senin, o zaman sen de <laughs> bir anda yok olursun. Yani e, siz e, şuraya getireceğim lafı hocam. Hani incinen kişi, incinen kişi kemalde noksan imiş incitenden. Eğer ki kendisini de sahiplenmemiş olursa, kendi bedenini sahiplenmediği gibi kendi ruhunu da sahiplenmemiş olursa o zaman incinmez. Yani kalbinde incinecek ufak tefek şeyleri e, o dolması gereken, bazı dolması gereken şeylerle dolması gereken o boşluğa, o kalbindeki o boşluklardan, pencerelerden sızdırırsa içeri, o zaman incinmesine kendisine müsaade, müsaade etmiş olur. Ki bu sefer kendini de kendine emanet olduğunu unutmuş, kendini de sahiplenmiş olur. Doğru mu hocam?
Müthiş hocam, müthiş.
Aslında biz e, bedenimize olduğu gibi eğer ki yapabiliyorsak, hani bu sadece maddiyat veya diğer insanlar, sevdiklerimiz, saydıklarımız, bunları e, bunları sahiplenmeyip sahip çıktığımız gibi eğer yapabilirsek, cesedimiz de aynı şekilde, ruhumuzu da sahiplenmememiz ama sahip çıkmamız gerekiyor ki kemalde noksan olmayalım incitenden daha fazla diye düşünüyorum hocam.
Eyvallah hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Sizin de hocam Allah razı olsun.
<clears throat> Evet hocam, aslında bu tasavvufun bin dört yüz yıllık meselesi. Bu, bu mesele. Hani çek kendini aradan, kalsın yaradan.
Çek kendini aradan, kalsın yaradan.
Düsturu.
Alt yazı geçelim bunu hocam.
Böyle, böyle bir güzelleme yaparlar. Hakikat hocam ya. Zordur.
Evet.
Zor bir taleptir yani. Kolay bir talep değildir ama olmazsa da olmuyor hocam işte. Bu olmalı yani. Yoksa kalbinde bir dünyayla insan ölür.
Evet.
Kalbinde bir dünyayla kim ölmek ister?
İçinde olanı içine alıp götürebilir mi hocam insan? Götüremez değil mi? Yani biz dünyanın içindeyiz.
Eyvallah.
Dünyayı içimize alıp da götürecek <laughs> bir yerimiz yok. Zaten içindeyiz. Ölsek de içindeyiz. Toprağa gömüyorlar. Yine içindeyiz dünyanın.
Eyvallah.
Yaşasak da içindeyiz. Yani bu koskoca dünyayı neremize sığdırıp da götüreceğiz yani? Öyle değil mi hocam?
Of, müthiş.
Sırtımıza alsak taşıyamayız hocam. <laughs> Yani mümkün değil.
Zaten o Yunus Emre de diyordu ya hocam. Aşkla yürüyen sırtında dünyaları taşır. Aşksız yürüyen sırtında bir beden diye ceset taşır. Aşksız yürüyen. Ama aşkla yürüyen dünyada bizim konu.